İyonik drone teknolojisi, elektrik alanları kullanarak hava moleküllerini iyonize ederek iyonik rüzgar yaratıyor ve bu rüzgar drone'un itiş gücünü sağlıyor. Geleneksel pervaneli sistemlere alternatif olan bu teknoloji, sessiz ve hareketli parçalara ihtiyaç duymayan bir uçuş deneyimi sunuyor. İlk teorik temelleri yirminci yüzyılın başlarına kadar uzansa da, atmosferdeki uçuşlar için uygulanabilirliği son yıllarda mümkün oldu. iki bin on sekizde M I T mühendisleri sadece iyonik rüzgarla uçan sabit kanatlı bir uçakla ilk başarılı uçuşu gerçekleştirdi. Florida merkezli Undefined Technologies ise dikey kalkış ve iniş yapabilen iyonik itişli dronelar üzerinde çalışmalarını sürdürüyor. Bu teknoloji, düşük ses seviyeleri ve bakım gereksinimlerinin az olması gibi avantajlarla gelecekte daha fazla alanda kullanılabilir hale gelebilir. Ancak, iyonik itiş sistemlerinin sınırlı itiş gücü ve yüksek voltaj gereksinimleri gibi zorluklar da bulunuyor. Yine de, bu teknolojinin gelişimiyle birlikte sessiz gözetleme dronları ve iç mekan hava yönetimi gibi uygulamaların önü açılabilir. En güncel teknoloji haberleri ve en güçlü yapay zeka araçları için takipte kalın. İnternetin yeni çağı başladı.